Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda Mersin ilinin ilçe nüfuslarını küçükten büyüğe sıralı şekilde göreceğiz. 13 Çamlıyayla 8208, 12 Aydıncık 11314, 11 Bozyazı 26910, 10 Gülnar 27557, 9 Mut 62803, 8 Anamur 66828, 7 Silifke 127.849, 6 Erdemli 147.512, 5 Mezitli 218.816, 4 Akdeniz 255.682, 3 Yenişehir 274.944, 2 Toroslar 315.408, 1 Tarsus 347.314. 2022 yılında açıklanan verilere göre Mersin ilinin toplam nüfusu 1.891.145. Bana destek olmak için kanala abone olabilir, görüşlerinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saygılar.